Arkadaşlar.
SA.
S3.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bugün günlerden 29 Ekim arkadaşlar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu olsun.
Evet, elimde kolyem var. Böyle.
<laughs> Elimde kolyem var. Ay yıldızlı bayrağımızın böyle küçük kolyesini yapmış. Kızımın öğretmeni onun koluna tüm arkadaşlarına takmış, onu gösteriyor. Şimdi biz bugün 29 Ekim ailecek hepimizin tatili denk geldi. Dağ bayır gezmeye geldik arkadaşlar. Mantar işin bahanesi. Mantar olacağına pek ihtimal vermiyoruz. Daha hani takip ediyoruz.
Evet.
İzmir'de çevre yakınlarında pek mantar yokmuş ama maksat hava almak. Böyle oksijen almak, trekking, dağ bayır gezisine geldik değil mi babacığım?
Oksijen almak.
Evet baba. Doğa kokusu.
Şimdi doğa kokusu. <laughs> Dağ bayıra geldik. Şimdi Oscar'ın üstüne tripodumuz var. Basit bir tripodumuz. Oraya koydum telefonu. Her zaman diyorum ya, kendi imkanlarımızla çekiyoruz videolarımızı. Mikrofon falan yok. Böyle normal konuşuyoruz. Telefonumuz kayıt alıyor. En son bir tane video paylaşmıştım ben. O videoda da yeni bir seriye başladığımızdan bahsetmiştik değil mi Kumsal?
Evet.
Seri neydi? Oynat bakalım.
Oynat bakalım. Şu an hangi?
Şu an yine Vivo markalı X100 Pro telefonumuzla çekiyoruz videomuzu.
<coughs> Ama farklı.
Ama farklı değil. Geçen en sonki paylaştığımız videoyu bu telefonla çektik. Şimdi arkadaşlar bu ormana geldiğimizde girişinde bir tabela gördüm. Şimdi biraz ortamı göstereceğim ve bundan bahsedeceğim size. Yani ormanlar bizim, doğa bizim. Yani pisletmeyin arkadaşlar. Adamlar koca koca tabelalarla yazmışlar. Moloz falan dökmeyin, çer çöp dökmeyin diye ama yani dinleyen kim? Her yerde bir pislik, her yerde bir çöp. İşte
Yanınızda çünkü poşet alın yani çöplerinizi koyabilirsiniz.
En basit gözüme çarpan şu oldu, baksana.
evet.
Sonra da gittiğiniz zaman çöpe
Şuna baksana, en başta kaşık çatal
Yani
atarsınız.
dolu.
şöyle ailecek geldik biz gezmeye. Bu arada sakallar gitti. Şurada bir tane benim küçük bir kitle tarzı bir şey çıktı. Krem falan sürüyorum şimdi. <laughs> Ondan böyle bıyıklıyım. Onu da söyleyeyim. Şimdi nereye gidiyorsunuz? Şimdi Oscar da burada. Oscar da burada dinleniyor şu anda. Ormana direkt daldılar. Ben şimdi kaydı burada bir durduracağım. Şu ortamı bir göstereceğim arkadaşlar. Yani orman falan, temiz hava çok güzel ama ya lütfen ya. Çerinizi, çöpünüzü, pisliğinizi getirip ormana niye atıyorsunuz? Atmayın arkadaşlar. Yani pikniğe geliyorsanız da çöp poşeti getirin. Kumsal'ın dediği gibi çöplerinizi geri götürün. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bakın. Yani ormana bu pislikleri niye getirip dökersiniz ki? Yani sadece bir yerde değil. Yani şu yol boyunca buraya bir yol açmışlar. İşte orman yangınlarıyla mücadele için falan açmışlar bu yolu. Bir de yukarıda rüzgar gülleri falan var. Oraya doğru gideceğiz zaten. Gösteririm. Abi her yerde pislikler, yani şu kasalar vesaire petrolden yapılıyor. Doğada bunlar yani yüzlerce yıl kalıyor. Kaybolmuyor yani, toprak olmuyor. Yani yol boyunca her yerde çer çöp moloz yığını falan.
Yani doğanın en büyük düşmanı insan, başka hiçbir şey değil. Kumsal.
Efendim baba.
İnsanlar ne yapsınlar ormana geldiklerinde?
Yanlarına poşet alsınlar ve çöp poşeti kullansınlar. Sonra evet, Sonra gidip çöpleri geri götürsünler.
çöplerini geri götürsünler, değil mi babacığım?
İşte çöpü mahalledeki çöpü atsınlar.
Tamam babacığım, teşekkür ederim. Yani bahsettiğimiz şu. Yani bir poşet çatal, kaşık vesaire buraya böyle atılmış plastik. Bakın mercek etkisi yapıyor arkadaşlar bunlar. Burası taşlık, burada yanacak bir şey yok diyebilirsiniz de bunun çalı çırpının içinde olduğunu düşünün. Sonrasında ormanlarımız yanıyor. Yani geçen yaz boyunca ormanlara falan girememiştik. Orman yangınları nedeniyle yasaktı zaten, biliyorsunuz. Şimdi Şurada yukarıda görünmüyor ama yani böyle bir yere geldik.
Ne? Tamam.
Neredeyiz? Manisa tarafına geldik. Yani Manisa'da değil burası. Çiçekli köyün üstü, Yaka köyün üstündeyiz şimdi. Kayda devam edeceğim. Şimdi sen onu arabanın üstüne koy da gel. Hadi ormana bir giriş yapalım. Kumsal. <laughs> Kumsal arabanın yanına gitti. Biz biraz yürüdük. Bağırıyor beni bekleyin diye. Kumsal nasıl burası? Çok güzel değil mi? Hava çok temiz. Orman. Oksijen.
Boş evde oturmamıza göre de ormanda gezmemize daha iyi.
Değil mi babacığım?
Evet.
Ormana geldik. Tertemiz hava. Güneş de güzel bugün. Çok güzel. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani her yer çer çöp. Ya atmayın abi, atmayın. Yani atmayın da bu ormanlarımızı yok etmeyelim ya. Burada yukarıda vantilatör takmışlar. Kumsal. <laughs> Burada yukarıya büyük baksana, yukarıda büyük bak pervanesi dönüyor orada bir tane.
Aa, gördüm.
Bu çöpleri gelip buraya atarken üşenmiyorlar mı? Bir de normal çöp konteynerleri var. Buraya taşımak nedir ya?
İşte hep söylüyorum ya, yani insanın olduğu İnsanın olduğu yer maalesef böyle.
Konteynerin önünden geçmiyorlar.
Bak Kumsal, yukarıda bir tane vantilatör takmışlar. Manisa'yı serinletmek için. <laughs> Manisa'ya doğru bakıyor. Büyük vantilatör.
Gidelim mi böyle içeriye doğru?
Gideceğiz zaten oraya doğru. Şöyle bir zoom yapayım.
Oo, gidelim bakalım.
Şöyle yapalım. Büyük vantilatör takmışlar. Serinletiyor ortamı.
Şöyle geniş açı da yapalım. Yine dediğim gibi arkadaşlar bu seride Vivo markalı telefonumuz bizim videomuza eşlik ediyor. X100 Pro. Bunlar reklam, sponsorluk falan değil arkadaşlar. Biz kendi imkanlarımızla çekiyoruz videoları. Mikrofon yok. Kamera yok. Telefonla çekiyoruz. Kaydımızı alıyoruz. Bunu da size hani en iyi şekilde göstermeye çalışıyoruz.
Baba çocuk ayakkabısı buldum. Ayakkabı değil de.
Çizme atmışlar yani. Onu belki yukarıdan getirmiştir. Yağmurlar falan ama.
Köpekler falan da bazen alıp ağzına kaçıyorlar ya.
Aynen.
Ama çöp çöp başka.
Şimdi biraz ormanın derinliklerine doğru gireceğiz arkadaşlar. Hani mantar vesaire bulursak da artık tekrardan kayda gireceğiz. Şimdilik ne yapıyoruz Kumsal? Devam ediyoruz.
Evet, devam edelim.
Ne diyoruz? Oynat bakalım.
Oynat bakalım.
Oy, çok yoruldum. Şöyle bir tane yabani küçük bir mantar şu ana kadar görebildim. Dik bir yerden çıktım. Bir tane de burada var. Bunlar çıkmaya başladığına göre şurada da var. Arada. Yakında mantar sezonu açılır. Aslında biz keşif yapmaya geldik bugün. Çok dik bir yerden çıktım. Nefes nefese kaldım ya. Eşimle kızım aşağıdalar. Kumsal! Kumsal!
Buldun mu kız?
El sallayın.
Ah, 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 ah.
Çok uzaklaşmayın.
Ne?
Çok uzaklaşmayın.
Tamam.
Ayrılmayın. Ben geliyorum şimdi. Buraları bir keşif yapayım.
Tamam,
Keşif yapmaya devam. Yine böyle kısacık kayıttayım. Güzel bir tane böyle küçük, deminkilerden biraz daha büyük bir mantar. Yabani yine bu. Gördüm. Bunu da kayda almak istedim. Aramaya devam. Yani umut verici. Şöyle. Bunlar da yine yabani mantar. Ama yukarılara çıktıkça çeşitlilik artmaya başladı. Ben de umutlanmaya başladım. Oynat bakalım diyorum. Devam ediyoruz. İmanım gevredi. Keçi gibi dağlara tepelere tırmandım. Bayağı bir araba aşağıda kaldı. Kumsalım.
Efendim baba.
Eşim gidiyor. <laughs> Kızım burada. Nasıl? Güzel değil mi?
Ben çocuk mantarı buldum yani küçük mantarlardan ama onlar yenilmiyor sanırsam.
Evet evet. Yenilmiyor babacığım onlar. Yabani mantar. Küçük mantar bulmuş. Ona diyor ki çocuk mantarı.
Ben çocuk mantarı buldum.
Birkaç kayıt aldım ben. Onları bu videonun şu an ki bu izlediğiniz kısım öncesinde izleyeceksiniz zaten ama yabani mantar var.
Kayda değer, mutfak değer olan bir mantar henüz rast gelemedim. Bir aile daha geldi. Ben seslerini duydum arabanın falan. Eşimle de konuşuyorlardı. Buldunuz mu falan diye soruyorlar. Dedim size rast gelsin. Bu bölgeyi dedim taradım, hiçbir şey yok. Şimdi yol taşlı topraklı falan bir yol böyle arkada. Arabada stepne yok. Hani lastiği falan taşlarda yararsak, patlatırsak eyvah eyvah çekici çağırmamız lazım. O yüzden araba kalsın olduğu yerde biz hani maksat hava almaktı zaten. Orman yürüyüşü, trekking gibi. Sınırları biraz dedik zorlayalım. Temiz oksijen, hava.
Akşam başımıza.
Oh. Ciğerlerim öyle bir açıldı ki anlatamam ya. Bir de böyle bir rampaya tırmandım falan. Keçi gibi bildiğiniz. Oradan git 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 bayağı bir yer taradım. Yok.
Zaten Kumsal diye babam keçi gibi diyor. Bilmiyorum.
Nabzım 170-180 falan atıyordu. Saatten görüyorum. İyi geldi ama. Ciğerler falan açıldı. Bize rast gelsin.
Bakayım kaç.
Aramaya devam.
Kaç kaç baba? Lazım.
3,5 3,5 3,5 atıyor. <laughs> Hani sen diyor ya 7,5 7,5 falan. Bu beygir kaç para mıydı neydi?
O da
Beygire bağladım ya. Dostlar. Aramaya devam. Şimdi yol boyu gidiyoruz. Tekrar bir dalacağız ormana.
Alacak mısın bunu?
Kayda değer bir şeyler bulursak da kayda yine girelim.
Elindekini sok.
Küçük izci. Neredesin?
değil.
<laughs> Küçük izci. Burada büyük izci. Burada da ben.
Aa,
Görüşürüz.
Ha bize mi diyor?
kocaman sopa.
Bayağı bir geldik ya kumsal. Şeye de çok az kaldı. Bu rüzgar gülleri var ya. Oraya doğru da çok az kaldı. Yoruldun mu? Ben de yoruldum ama işte dağ bayır gezme.
Baba, ben bir hayvanın kemiğini buldum ya, çevirdim, dişleri vardı.
Bak orada zaten.
He, ya şeydir kızım ya. Tilki falan böyle işte yemiştir bir şeyleri. Nermin Hanım, keyifler nasıl?
Vallahi çok iyi. Ciğerlerim şişti oksijenden.
Ben de yoruldum. Kayda devam. Gidiyor muyuz da?
Oturalım birazcık şurada.
Ya burada bir mola verelim mi diye durdum da.
Aynen.
Bence de.
Şurada bir oturalım.
Bu arada bizim şeye hala var.
Az kaldı zaten. Oturalım şuraya.
Az kaldı.
Anne yerde oturabilir miyim?
Vantilatöre doğru gideceğiz serinlemeye. Gidiyoruz buraya doğru bakalım. Burada bir gireceğiz ormana tekrardan.
Ama çalı çırpı var, batıyor.
Şurada bir tane bir şey gördüm. Valla yorgunluktan çıkmak zor geldi. Böyle kameranın zoom'uyla falan baktım, taşmış. Mantar değilmiş. Yani bu anlamda da kamera zoom olayları iyi oldu yani. Üşengeç ben.
Sen anne gibi.
Burası böyle gidiyor bayağı bir.
Gel şuraya.
Tamam.
Çam kozalakları da ne güzel.
Şuraya.
Eskisi burada. Bunlar da yenileri.
Ne eski
Yavaş gözüne sokacak.
Çam kozalakları çıkmış bak yeni yeni.
limonu.
Aa, şurada bir tane de çok güzel bir çiçek gördüm ya.
Aa.
Dur onu çekmem lazım.
Aa evet, çok güzel.
Kumsal düşmeyeyim üstüne.
Pembiş pembiş. Pembiş.
Bunu da kayda almazsam olmazdı videonun ortasında.
Baba bir koparsana, bir şey yapacağım.
Koparılmaz babacım ya. Niye koparıyoruz ki? Şöyle size de göstereyim. Yaprağı yok, böyle bir tane daldan çıkmış. Üstünde de çok güzel çiçekleri var. Çiçek açmış böyle.
Çubuk mantarı sandım.
Bunu da böyle kayda aldık. Kayda devam arkadaşlar. Yani şöyle bunu koparmadım henüz. Üstünde de çalı çırpı vardı böyle. Şu ikisi şuradaydı. Bunlardan birkaç tane buldum. Bunların mutfak değeri var mı bilmiyorum ama sinek mantarı diye biliyorum bunları. Sinekler bunların, ya yiyenler de var ama şu iç kısmı sünger gibi. Sinekler bunların içine larvalarını bırakıyor. İçinde oluyorlar. Şöyle hatta göstereyim. Bakın bunun altında var sanki.
Aa tamam buldum.
Şu şekilde. Emin değilim. Ama mutfak değerinin olup olmadığını bilmiyoruz. Biz bilmediğimiz mantarları toplamıyoruz arkadaşlar. Hani almıyoruz. Onu da söyleyeyim. Sadece bunları kayıt altına alıyorum. Hani hoşumuza gidiyor böyle gezip bulması vesaire.
Baba bir tane burada küçük buldum.
Gezmeye devam ediyoruz. Tamam aşkım.
Ama
Dediğim gibi bilmediğiniz mantarları kesinlikle tüketmeyin arkadaşlar yani. Onu söyleyeyim. Şunu da alttan da şöyle bir görüntüsünü alayım. Ya çok güzel değil mi ya? Şurası süper değil mi?
Allah
Yandan geçerken selam çakıyor buradayım ben diye. Orman gezimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Yol boyu keşfediyoruz buraları. Yani o kadar güzel bir yerdeyiz ki anlatamam ya. Rüzgar güllerinin oraya gidiyor muhtemelen bu yol. Zikzaklı. Orası bayağı bir yukarıda. Şöyle şu arkada dönüyor pervane.
Aynen. Aslında o tepelerde daha çok olursa.
burada dere var diyorlar sanırsam ama bir baktık yok.
Bak şimdi karşıdaki manzaraya bakar mısın Kumsal?
Aa,
İzmir Körfezi buradan muazzam görünüyor ya. Dağların arasından.
Aynen.
Şöyle zoom yapacağım.
Ay çok güzel.
zoom yap baba. Zoom ne demek burada?
Bayıldım.
Yakınlaştırma demek. Yukarıdayız. Bornova'nın üstündeyiz. İzmir Denizi. Körfez'in olduğu yer.
İzmir'de evi çok güzel.
Şöyle. Biz Yakaköy'deyiz. Yakaköy'ü de geçtik hatta. Hani burası neresi bilmiyorum ama tam.
Aynen yapacağım.
Şöyle dağlar.
Şöyle bir yerdeyiz ya, mükemmel burası. Mantar yok, mantar bulduk da mutfakta yeri olmayan mantarlardan buldum bayağı bir. Kayda girdik. Kayıt aldım.
Yukarıya mı çıkıyoruz?
Vallahi şöyle gidelim. Oradan da zikzak çizer arabaya doğru ineriz diye düşünüyorum ya. Kumsal.
Efendim.
Nasıl, güzel değil mi buralar? Mis gibi.
Evet, güzel.
Bugün günlerden neydi? 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'ydı değil mi bugün kızım?
Evet baba.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet. Ne?
Değil mi? Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet. Evet.
Atamız da diyor değil mi kızım?
Hı hı.
Hadi gidelim, devam edelim. <laughs> Evet arkadaşlar, karınca yuvası bulduk. Kumsal öyle söylememi istedi. Nasıl?
Evet.
Yuva çok güzel değil mi? Kış uykusuna yattılar artık.
Evet.
Bütün yiyeceklerini toplamışlar.
Evet.
Şimdi uyuyorlar artık yuvalarında. Girişi şurada. Böyle volkanik bir tepe gibi olmuş burası. Mantar bulamadık. Yani yenmeyen mantarlardan çok cana bulduk. Artık gidiyoruz artık.
Orada bir şey var sanki, yokmuş.
Değil mi kızım?
Sesleri var.
Yorulduk.
Yani mor cimcime mantarı bulduk. Öyle geçiyor işte.
Öyle miymiş? Sinek mantarı falan var bolcana ama yani mutfakta yer olan bir tane mantar bir şey bulamadık henüz. Böyle orman içinden çapraza çapraza gideceğiz. Bizim yanımıza gelen <laughs> komşular da buraya kadar gelmişler ama onlarda da bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Devam ediyoruz. Şimdi böyle ormanda gezerken böyle bir tane kaplumbağa bulduk.
Aa!
Böyle bir tane de burada küçük bir tane mantar avcısı var. Babasıyla geziyorlar. Ama onlar da mantar bulamamışlar. Böyle dağ bayır gezerken kaplumbağa burada kendini korumaya almış, saklamış, uykuya geçmiş.
Kış geliyor ya. Kış uykusu yapmış sanırsam.
Evet babacığım, uyuyor orada. Yaz geldiğinde tekrardan çıkacak.
Canlanacak.
Senin ismin ne?
Hadi.
Salih. Bizim YouTube kanalımız var. Oradan bizi izle, abone ol, tamam mı?
Neymiş kanal ismi?
Yükselgiller. Hadi el salla.
Yükselgiller. El salla Salih.
Salih, hadi kendini izlersin haftaya.
El sallayın hadi.
<laughs> Hadi size de rast gelsin.
Hadi izlersin bak sonra. Yani sağ olun, size de iyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Yeah.
Of, ayağım ağrıdı ya.
Normalde senin o şeyi vardı.
Ne o?
Kadayıf gibi.
Bunda yok. Mantar mantar yok arkadaşlar. Yok yok yok. Bak ağaç devrilmiş kumsal orada.
Mantar mantar yok.
Yavaş anneciğim, düşersin olur orada.
Bir mantar macera sonunda
Baba.
O yoldan geldik zaten.
geldik.
Taksi. Alayım mı sizi bayanlar?
Binelim bari, değil mi? Çok yorulduk.
Hadi binin. Kumsal, dağ bayır gezdik geldik. Şimdi nereye geldik?
Döner yemeye.
Karnımızı doyurmaya değil mi? Acıktık mı?
Acıktık tabii ki.
Çok mu acıktın, az mı acıktın?
Çok.
Kurt gibi de.
Çok acıktın.
Kurt gibi.
Kurt gibi acıktı benim kızım. Şimdi biz nereye geldik? Bornova'dayız. Gülüm Antep kilo ile dönere geldik arkadaşlar. Şimdi burada 100 gram ekmek et döner 150 lira. Şöyle söyleyeyim. Burayı Instagram'dan da aratıp bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bornova'da, İzmir'de olanlar buraya gönül rahatlığıyla gelip alıp yemek yiyebilirsiniz. Daha önce ben defalarca kez aldım. Buradan geldim. Kiloyla satıyorlar. Gel al da 1200 lira et dönerin kilosu. Şimdi bu videoyu burada izleyip de 1200 liraya döner mi olur diyecek arkadaşlar çoktur. Kırmızı et, yaprak İskender döner arkadaşlar. Böyle kıyma da değil. Şimdi İzmir'deyiz. Biz büyük şehirdeyiz. Ben basitinden şöyle bir örnek vereceğim. Az önce de abiyle de ayaküstü konuştuk zaten. AVM ortamında çalışıyorum ben. İsmini vermeyeceğim ama AVM ortamında tavuk dürüm döner arkadaşlar. İçine 100 gram tavuk eti koyuyorlar. 170 lira falan şu anda. Dürümü. Gobit falan filan böyle ekmekli falan alırsanız da 190 lira bandına geldi. Şimdi 1400 lira burada yerseniz gel alda da 1 kilogram kırmızı et döner 1200 lira. Oturup yiyorsun, 200 lira farkı niye alıyor? Servis farkı, işte lavaşı, soğanı, domatesi falan yanında veriyor.
Bereketli oluyor. Hani 1400 lira çok gelebilir. Dediğim gibi bunu sizin olduğunuz yerde belki daha ekonomik verebilirler. Bir şey diyemem ama İzmir gibi yerlerde, büyük şehirlerde bu rakamlara yani kaliteli et döner alabilmek, bulabilmek de biraz imkansıza yakın gibi bir şey. Bu lokasyonda, Bornova lokasyonunda birkaç tane yer var bu şekilde. Rekabet durumundan vesaireden böyle uygun veriyorlar. Şimdi biz videomuzu artık burada bitiriyoruz.
Lavabo boşaldı, elini yıkadın mı?
Ha tamam, geliyorum abi. Tamam sen git hayatım. Kumsal, burada bitirelim artık videomuzu. Dağ bayır gezdik. Deli gibi mantar aradık, bulamadık. Çok yorulduk. Karnımızı doyuralım. Buradan da evimize doğru gidelim. Kanalımızı izleyenler ne yapsınlar?
Abone olup like atsınlar seviniriz.
Evet, abone olup like atın arkadaşlar. Kızım için açtığımız bu kanalda 3103 abone olduk an itibariyle. Bir sonraki videoda 5000'e doğru gideriz inşallah. Değil mi kızım?
İnşallah.
Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.